Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gorebox oynuyoruz. Gorebox videom niyeyse bayağı bir izlendi. 51 mi 52 görüntüleme ne aldı? Neyse, o zaman oyuna geçelim. Adam öldü yalnız. Şimdi hangi oyunu oynayacağız? Şimdi hangi moda gireceğiz? Bu moda girelim. Bu modla başlayalım arkadaşlar. İlk önce silahlarımı alacağım arkadaşlar. Ben beğendiğim birkaç silah var. Çok iyi. Nerede başladık? Burada başladık. Burada başladıysak ben de şuradan çıkayım. Şimdi silahlarımı alayım. Şu bıçak bir de şu. Buraya geliyorsun. Buradan şunu alıyorsun. Buradan şunu ben minigun alıyorsun. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir tane NPC alalım. İlk bir tane adam öldürmeyle başlayalım. Bakın arkadaşlar. Buna bakın. Bir de bunun sesine bakın. Bunun sesi çok iyi olduğu için adamın kafasına bir tane yapıştıralım. Adamın kafası çıktı ya. Oha. Şimdi arkadaşlar, adama ne yapacağız biliyor musunuz? Adama birazcık acı çektireceğiz. Bu arada arkadaşlar, kan öyle şeylerden tiksinenler olursa bu videoyu izlemesin, benden söylemesi. Şimdiden ooo. Baksana arkadaşlar, mesela şimdi çıkın gidin bence, şu anda adamın bacağı döndü. Düşünün yani. Minigun'ı alalım. Bak. Normalde arkadaşlar bu video atacaktım ama bir hastalık çıktı. Abim hasta oldu. Oo, adamı. Oo, adam sıkıntılı. Bir de arkadaşlar bakın. NPC al diyoruz. Şuna tıklıyoruz. Şuradan şuna tıklıyoruz. Bakın şimdi. Bu NPC. Bu arada arkadaşlar, benim nişanım çok iyi olduğu için silah alıyor. Bak arkadaşlar, bu normalde şöyle bak.
Can I help you?
Mermi bitti. Mermimi doldurayım. Bakın.
El kol yapmayacaksın. Şimdi bak, bir tane daha adam doğuracağım. Bu öyle etrafta geziniyor. Ha, bak şimdi dislike yaptı. Şimdi bakın arkadaşlar. Lan. Sen bana el kol hareketi yaparsın, sonra kaçarsın gidersin. Nereye gitmeye çalışıyorsun? Mal mı bu arkadaşlar? Kolunu kopardım, kolunu koparsam. Ve şu bacağını koparsam.
No, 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 no.
Bu en sevdiğim silah şu. Uy, adamın kanı gitti. Bu arkadaşlar, kanı kolay kolay göremezsiniz. O yüzden şu adamı alıyoruz. Evet. Hadi arkadaşlar, bir sürü içerik buldum. Onları çekeceğim yakında. Bir de arkadaşlar, Schoolboy Runaway diye bir şey varmış. Çok popüler. Onu yükleyeceğim, oynayacağım arkadaşlar. Şu en üstten ben adam atmak istiyorum. Bekle. Duran bir NPC alayım. Şuradan kanka adam atmak istiyorum. Bu duran NPC arkadaşlar. Bu duran NPC'nin ayağından alacağım ya. Şu ayağından alacağım. Şöyle aşağı sarkıtacağım. Korkma lan, atmayacağım. Gel birazcık sen bana doğru. Şimdi arkadaşlar, sizin görmeniz için birazcık şöyle yapayım. Bir de şöyle birazcık ileri götüreyim. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu adama ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle sallayacağım. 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 Sallayacağım ve atacağım. Şimdi arkadaşlar, adama ne olduğuna bakın. Evet. O adamın gözü falan pörtledi. Şu duvara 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 duvara. Bak. Uy, adam geberdi. Şimdi Burada güzel şeyler varmış. Ev eşyaları falan varmış. Mesela burada arkadaşlar market falan yapabiliyoruz. Ha, bir de kebap şeyi varmış arkadaşlar. Ben baktım. Şu anda o kebap şeyini arayacağım. Nerede olduğunu bilmiyorum ama. Teker teker hepsine bakarak ben bulurum onu. Sırf kebap için bu kebabı bulacağım ben. Şimdi burada yok mu? Burada var mı kebap? Döner işte kebap. Aa, böyle bıçağı kesebiliyor mu? Oo. Kebap şeyi çıkarsa çok iyi olur arkadaşlar. İnşallah vardır. Dolandırılmışım der. Dolandırırsam işte o zaman siz anladın. Adamın kanalını banlar. Yok. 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 Yoksa dolandırıldım mı? Arkada kuş sesleri var ama. Soru işareti falan var. Kebap. Ben kebap. Kebap şeyi burada olabilir. Bir de çöp kutusu falan var. Tuvalet bile var. Burada olabilir mi? Bunda monitör, kasa falan var. O harfini buluruz. Vardı ki o. O harfi vardı. O harfi. Burada kebap şeyi yok bir de. Şu tarafa bakalım bakalım. Belki burada, çünkü burası. Evet, şey burada hiç yoktur. Buraya bakalım. Böyle koşu bandı, monitör falan var. Burada bu iş olmaz. Burada da yok, burada da yok. Evet arkadaşlar, dolandırılmış. Ya oğlum. Ya cidden ama. Ben o döner şeyini bulmak istiyorum ya. Son turda bakacağım. Son tur. Bu tarafta yok. Bu tarafta olabilir ama arkadaşlar. Bir iyice bakacağım. Ha, burada. Dolandırılmam. Şuranın üstünde. Allah. Tam buranın üstünde yapacağım. Bir tane de masa alayım şuradan.
Nerede masa? Masa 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 masa. Şu masayı gibi. Şimdi şu masayı alacağız, tamam mı? Sonra şuradan döner alacağız. Döner, döner, o döner. Ha, hoş geldin. Bunun hepsini istiyorum. Uy, bıçağı al yerine. Kebap bıçağı falan mı var şu silahlarda? Ha, bu. Bekle, bir tane silah atacağım. Neyi atayım? Minigun atayım mı? Minigun'u hiç kullanmadık zaten. Neyse, buraya düştü. Bir tane döner şey şu olabilir. Yok ya, hepsi bu adamın yüzünden lan. Adamın lan, adam öldürmüş. Kan kusuyor arkadaşlar yani. Düşünün. Şu mu nerede? O kusma lan. Kan. Kan kusarsın. Oha, kan o kadar fazla kusmuş. Oğlum, iki beynine bıçak sapladım yani. O kadar da abartma lan. O kadar da kan kusma. Arkadaşlar, siz niye bu gorebox, bak 52 mi 51 görüntüleme mi ne aldım? Diğer videolarımın hiçbirinde yok. Hiç en popüler video gorebox. O yüzden gorebox çektim tekrardan. Ama sonraki videom şey olacak. Ne olacak biliyor musunuz? Skull Room var. Çünkü bu popüler olmuş. Ben de anlamadım. Oo, sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Allah. Al. Lan telif yiyeceğiz. Geri gel. Bu ne? Düt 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 düt. Ben adam öldüreceğim araba sürmek. Kınık araba sürmek cidden benim işim değil ya. Cidden. Lan döner şeyiyle kalmışım. Sil şunu. Şimdi bir tane NPC alalım o zaman. Alalım. Kıçıma. Bak. Daha deminki adam kebap bıçağıyla niyeyse çok şey oldu. Sen de normal bıçakla deneyelim. Bak aynı yer. Şuradan. Dur bakalım.
Kus lan. Lan kus lan. Lan kus lan. Lan kus lan. Lan kus lan. Adamın da gözlük vardı. Öldüm ölmedim anlamadım zaten. Oğlum bu kasap bıçağı bayağı güçlüymüş. Bak adamın aynı yerinde çaklıyorum. Şuradan da çaklıyorum. Hala kusmuyor. Sonra kafasını uçuruyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi şuradan bir helikopter falan mı sürsek? Bu arada arkadaşlar şu uçak falan da ekleseler iyi olur. Sadece helikopter var. Bu uçak falan ekleseler güzel olur. Çalıştıracağım. Çalıştır çalıştır. Bunu kamera açısı. Kamera açısı yok doğru düzgün. Bak ben şu helikopteri şuraya indirirsem 10 like gelir. 10 like. Gitti gerçekten. Şu helikopteri şuraya indirirsem bir 10 like bekliyorum. Çok güzel indirdim yalnız. Bir de kebap falan da var. İyiymiş ya. Ben böyle kaldım. Lan. Lan. Yapacağım. Vokumburi, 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 vokumburi. Allah. Lan Allah. Sıkıntılar yaşandı. Helikopteri patlattık. Bak ben şuraya çıkarım. Ben burada adam itmezsem olmaz. Allah. Öldüm mü lan ben? Öldüm mü lan ben? Niye bir şey yapamıyorum? Oha. Baksanıza lan ellerime ne olmuş, ben bu acıya dayanamam ben.
Kankalar, adam öldürüyorduk ya. İşte bize daha sıkıntılar oldu. Ben bu acıya dayanamam. Oo, o sefer fena olur. Oo, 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 baba. Tamam, bir dakika arkadaşlar. Madem şu helikopter koyduk ya. Ben buraya deviririm çünkü bak birazcık yamuldu. Ben şu konteyneri spam olmuyor. Oo. Devir devir devir. Bunu arkadaşlar ne yapsanız devrilmiyor. Şimdi bir tane PC alalım. Aa, ben silahlarım öldüm ya. Benim silahlar gitti. Benim silahlar gitti. Şunu, şunu, şunu. Ondan sonra şunu. Şunu. Ve şunu.
Hello there.
Ha? Ne? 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 Bir dakika. Tabii şimdi bunu öldürdük artık. Bunu denize atabiliriz. Şöyle. Buradan denize atılır mısın dedi kardeşim. Uy, gördün mü şu klası? Bir de şuradan atlarız kardeşim. Burası daha kolay. İzle kardeşim. Böyle, böyle. Neyse arkadaşlar, boş yapmayalım. Ne yapacağız biliyor musun? Şuradan NPC diyeceğiz. Buradan bunu alacağız. Bu sıkıntı bir tık biliyorsunuz. Gel. Ne oldu? Böyle yere tutturmuşsun. Ne oldu lan? Bana şekil şükül yaparken iyiydi. Ne oldu şimdi, bağırırsın anca. Geç lan şöyle. Bak seni yerde sürüklerim ha. Adam yerde sürüklerim. Neyse. Şimdi ne yapacağım biliyorum ben. Şöyle gideceğiz, gideceğim, gideceğim, gideceğim. Şöyle. Nerede orası şey var? En zor hangisi olabilir? Bu zor mu acaba? Sorabilir miyim? Ha, öyle silah çıkartmak. Yeah.
Çık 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 soruyor şimdi. Ananı sikeyim ölmedi. Nerede lan bu arada? Oha, cidden ölmedi ha. Ölseydi yukarıda 5 falan verirdi. Ben korkmalık gelirdi aslında şimdiye kadar. Demek ki ben öldürmüşüm. Aa, savaş düzenleyek mi lan? Bak şimdi. Şunla ben şunu kapıştırırım. Bak ben havaya çıkacağım. Tamam mı? Şimdi ilk önce normalini doğuracağız çünkü diğer türlü olmuyor. Gel. Sonra sen gel. Şöyle tamam çıkalım. Bu yendi. Ve ödülümüz ona. Dur kanka, ödülü vereceğiz, ödül. Zaten sana acıdım ama seni sileceğim kanka. Sana bilmiyorum ben sileceğim. Bakın arkadaşlar, ne yapacağım bileyim mi? Şu ölmeyen adamı alacağım arkadaşlar. Bu ölmüyor biliyorsunuz. Bakın hadi geliyorum. Bir tane ölmüyor. Bu adam ölmüyor. Mesela ben bir tane adamı şöyle kafadan sıksam ölür artık. Kan bile akmıyor yani adamdan. Ama bu adamın tek bir öldürme yolu var. Göstereyim mi size? Gel kanka benimle. Sakin bakın. Bakın arkadaşlar, böyle götürüyorsunuz tam adamı. Bir dakika arkadaşlar. Adamı şöyle götürünüz, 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 götürünüz. Bayağı bir götüreceğiz arkadaşlar. Sonracığıma şöyle yukarı çıkartacağız ve bakın öldü. Evet zaten. Bak hard diyor. Bu adam nerede? Şu mu?
Neyse boşver arkadaşlar, öldürdük. Bir de benim öldürmediğim şu var. Bu ölümsüz mü? Bakalım hangisi.
Nice to see you.
Sen ölümsüz müsün kanka? Öldü. Öldü mü? Ölmediyse. Öldü galiba ya. Öldü mü lan? Ben bunu aldım değil mi? Cidden bu kanka. Silelim. Şu ölüleri bir silelim mi kanka? Sil şunu. Sil şunu.
Hello.
Ne doğdum yanlışlıkla elimdeydi arkadaşlar. Şunu şu bu arada arkadaşlar. Şimdi videoyu bitireceğim. Şunu da sileyim. Bir de arkadaşlar şu adamı alacağım. Son bir tane adam alacağım. Onlar da bunlar olacak. Evet. Hepinize bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Eğer ki beğendiyseniz bir like atın. Bir de abone olun. Bir de zili açın. Hepinize bay bay.